Evet, Selin Ciğerci Gökhan Çıra boşandı ama bir zamanlar Selin Ciğerci'nin yakın arkadaşı olan fenomen Kerimcan Durmaz sürpriz boşanma hakkında çok konuşulacak açıklamalar yaptı. Çünkü e, kendi sosyal medyasında takipçileri e, öyle bir sorular sordular ki e, onun üzerine dedi ki bana ne, ben ilgilenmiyorum, farkında mısınız dedi. Kendi hayatım dışında kimsenin hayatıyla ilgilenmiyorum. E, umurumda da değil dedi. Ayrıca bu kadar da dert etmeyin dedi takipçilerine. Mutlaka planlı bir şeyler vardır. E, mutlaka bir planı vardır dedi Selin, Selin Ciğerci için. Ya da yeni bir koleksiyon geliyordur. Kozmetik firması var ya Selin Ciğerci'nin, onun üzerine de bir e, atıfta bulundu. Selin Ciğerci ve Gökhan e, Çıra Bodrum'daki iki evini bölüşecek ve kozmetik şirketindeki ortaklıklarına devam edecekler. Boşandılar ama böyle de bir anlaşma yaptılar. Şirket üzerine kayıtlı magazin e, programlarında çokça gördüğümüz, hep böyle arabaya binerken ya da arabanın resmi, milyonluk e, lüks araçların Selin Ciğerci ve Gökhan Çıra'nın ortak malı olarak kalmasına karar verdikleri söyleniyor. Anlaşmalı olarak boşandılar. Mallar konusunda da böyle bir paylaşım oldu. Yine çıkan haberler arasında Selin Ciğerci, Gökhan Çıra'nın boşanması ve bu mal paylaşımla ilgili hemen dönüyorum Ali abiye. Ali abicim, sen neler söyleyeceksin? Aynı zamanda e, Kerimcan Durmaz'ın bu sürpriz açıklaması e, hakkında neler söylersin?
Şimdi Kerimcan Durmaz mevzuya çok iyi başlıyor. Diyor ki ya bana ne, bana ne diyor, bana ne diyor.
İlgilenmiyor, bana ne diyor? <laughs> Ben ilgilenmiyorum diyor.
Evet. Ama e, öz cümle e,
Mutlaka bir plan vardır diyor.
<laughs> katranı kaynatsan da <laughs> katrandan o değişmiyor.
Planlı bir şeydir diyor.
Gene katran çıkıyor. Kerimcan Durmaz e, isminin hakkını verdi. Duramadı.
Durmadı.
Durmadı. E, son cümlede zehrini akıttı. E, ne diyor? E, bu boşanmışsa vardır bir proje diyor.
Bir planı vardır diyor.
Proje diyor. E, şimdi
Ya da bir koleksiyon geliyor, yeni koleksiyon firma ile ilgili.
yani bir reklam kokan hareketler bunlara e, getirmeye çalışıyor.
Reklam kokuyor diyor. Evet. Evet.
Şimdi Kerimcan Durmaz'la Selin Ciğerci arasında e, sosyal medya fenomenliği bakımından Kerimcan Durmaz'la onun arasında e, takip etmediğim için ne kadar takipçi e, farkı var bilmiyorum. Önemli de değil.
Bakayım istiyorsan.
Ama e, Selin Ciğerci e, sosyal medya fenomenliğini e, ticarete döktü.
İstemedim.
E, yani evet, e, ürün satıyor.
Ürün satıyor oradan, kozmetik ürünler.
E, ben e, Selin Ciğerci ile e, bu
Aranız çok iyi, ben biliyorum.
evet İlkay zamanında e, evet çok severim kendisini.
Seviyorsunuz birbirinizi. <laughs> Evet.
<laughs> Onun için e, boşanan çiftler ya da evlenenler iki kişi arasındaki bir olay beni ilgilendirmiyor. Aynı Kerimcan Durmaz gibi düşünüyorum. Ne zaman ki taraflardan biri, ne zaman ki taraflardan biri diğeri hakkında hukuki bir işlem başlatır, mağdur olduğunu söyler, e, o zaman kamusal alana girer.
Ama sonunda bir cümle.
Şu anda özel. E, ister reklam için boşansınlar, ister gerçekten e, birbirlerini artık e, yani fikir ayrılığı evlilik getirir mi?
Fikir ayrılığı olsun.
E, bilemiyorum. Özel hayatları durumların saygı duyarım ama e, bu Gökhan Çıra'ya birisi yazmış, e, Selin Ciğerci'nin aldığı e, lüks otomobillerle e, dolaşıyorsun hala diye. O da cevap vermiş. Gördüğün o, bildiğin değil. Yani e, görüntü seni yanıltmasın. İşin içi başka diyor.
Hiçbir şey göründüğü gibi değil.
İşte e, hiçbir şey göründüğü gibi değil mi? De, ileriki günlerde göreceğiz.
Göreceğiz.
Yani şu anda e, Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu diye bir atasözümüz var. E, sonuç itibariyle bu Selin Ciğerci'nin e, bir süre önce biz yaz tatiline girmeden e, sosyal medyada, internette yaptırdığı haberler vardı. E, İstanbul'da en çok vergi ödeyen yirminci kişi diye e, defterdarlığın açıkladığı listede e, Selin Ciğerci diye birine rastlamadım ben. E, ilk yüzde de yok. İlk yüzde gizli isimler var. E, ismi açıklanmayan. E,
Bunlardan biri olamaz mı?
ya öyle biri olsa niye haber yaptırsın kendine?
<laughs> Ne bileyim Ali abi.
E,
Belki isim farklıdır. Nüfusundaki isimle hani sahne ismi olur ya bazen farklı olabilir.
yani, e,
İyi tarafından bakıyorum olaya.
son, sonuçta e, yani yani kazanıyorsa devlet elbette ki vergisini ödeyecek. Şu kadar kazandım, bu kadar vergi ödedim. E, bir gurur vesilesi midir?
Lütuf değil diyorsun. Ha.
E, şu kadar işçi çalıştırıyorum, şu kadar istihdam sağlıyorum. Bir gurur vesilesidir. Ama e, Milli Piyango'dan gerçi e, son zamanlarda milyarder çıkmıyor, milyoner. Yani öyle para kazananlar da e, ben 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 kazandım diye gurur duymasına gerek yok. Çünkü gurur duyulacak şey e, istihdam sağlamaktır.
Ama yine de e,
Ama vergi ödemeyenler de düşünülürse o da ben çatır çatır kazanıyorum, ödüyorum sözüne de.
vergi ödemiyorsa vergi ödemiyorsa onun ayıbı değil, o e, o ülkenin Maliye Bakanlığı'nın defterdarlığının ayıbıdır.
Evet, o da var. Ödemeyen de var Ali abi. Evet. Evet.
Ya şimdi Kadıköy şimdi Kadıköy Belediyesi e, basın bürosu e, bölgedeki e, sanatçıların e, performans gösterisi yapmışlar.
Ve açık diyor benim hesaplarım.
Pandemi sanatçıları, e, pandemi sanatçıları işte sebep bölgede pandemiden sonra sokağa taşan eğlencenin yarattığı gürültü kirliliği.
Pandomim, he. Hmm.
Tamam mı? Kadıköy'e indiğin zaman akşamları bilhassa her sokak iş yeri, kafe, müzik sesi.
Müzik sesleri.
Şimdi Kadıköy Belediyesi'nin basın bürosu bu haberi servis ediyor, güzel. Kadıköy Belediyesi'nin zabıtaları ses denetimine, desibel denetimine çıksa o sanatçıların performans göstermesine <coughs> gerek kalmayacak. Zabıtalar denetime çıksa sarı çizgiyle çizilmiş kaldırımda nereye kadar gelebileceği, e, dükkanların masa sandalye koyabileceği. Masalar, sandalyeler şeyin ortasında.
Sokağa, caddeye taşıyor.
Yani sarı çizgi kalmış üç metre ileride.
Evet.
<coughs> Yürüyemiyorsun bile.
Kaldırı tabii yürüyüş yerleri yok genel. Sadece Kadıköy'de genelde de ben rastladığımızda
Evet, yani dev, devletin yetki verdiği insanlar görevini namusuyla yapsa kimse vergi kaçıramaz. Kimse de kendine tanınan hakkın üstüne çıkamaz. Gürültü kirliliği yapamaz. Ama bu oturmaz.
ama bir türlü de oturmuyor bu sistem. Oturmuyor Ali abi, yok yani.
Oturmaz çünkü denetim yapanlar gerekli denetimi yapmıyor. Cukka yapıyorlar.
Olan bizim zavallı vatandaşımıza, bizlere oluyor. Kim gelirse gelsin, A'sı B'si parti demiyoruz ama geçmişten bugüne hep konuştuğumuz, dertleştiğimiz konu aynı. Ee, İnşallah otursun ama dediğin gibi bir türlü de oturmuyor bu sistem. Efendim Yeşim Salkım haberine geçiyoruz. Yeşim Salkım'a hakaret eden yine bir sosyal medya fenomeni Murat Övüç'e para cezası. Nedir konu? Yeşim Salkım sosyal medya fenomeni Murat Övüç'ün Pınar Gültekin olayında ölüm, öldürülmesinin ardından sosyal medya hesabından bir video paylaşmıştı. O videoda da Murat Övüç işte kadın bir adım erkeğin arkasında olmalı, işte kadınlar dilini tutsun, kadın erkeğin gaza getiriyor gibi böyle bir video çekmişti. Geçmişe şöyle bir hatırlatmak istiyorum. Tabii bunun üzerine de Yeşim Salkım bu videodan sonra haklı olarak tepkisini göstermişti. O da yetmedi. Murat Övüç sahneye çıktı bir etkinlikte Yeşim Salkım'a hakaret etti. Böyle bir olay var geçmişte. E, tabii ki avukatı aracılığıyla da Yeşim Salkım Murat Övüç'ü e, mahkemeye verdi. üç aydan iki yıla kadar hapsi istendi. Dava karara bağlandı. Mahkeme Murat Övüç'ü Yeşim Salkım'a karşı hakaret suçundan bin üç yüz seksen lira adli para cezasına çarptırdı. Sahnede de daha sonrası öncesinde Yeşim Salkım'a küfür ve hakaret eden Murat Övüç e, tepkiler geldi tabii sosyal medyadan. O da kendi sosyal medyasından Yeşim Salkım'dan özür dilemişti ama o videoya karşılık tepki göstermişti Yeşim Salkım. E, mahkeme kararını vermiş Ali abi, bin üç yüz seksen lira. Ne diyorsun buna?
Evet. Yani e, bir, bir evet.
Bunu da almış çünkü öncesinde de şeyleri varmış Murat Övüç'ün.
Evet, ertelenmedi çünkü aldığı başka cezalar da olduğu için.
E, ertelenmedi. Evet.
Şimdi bir kadına, bir şarkıcıya o nokta nokta demenin
Açıklanacak bir tarafı yok.
e, cezası demek ki kaç liramış?
Evet. bin üç yüz seksen lira o, evet.
bin üç yüz seksen lira.
O şöyle ünlem işaretiyle.
bin üç yüz seksen bölü yirmi beş, e, bakalım kaç adli güne denk geliyor? bin üç yüz seksen bölü yirmi beş.
Bir de hassas bir konu üzerinde video e, paylaşması o dönem.
elli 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 beş gün bir adli e, elli elli beş güne denk gelen bir ceza veriyor.
Evet.
Onu da adli para cezasına çeviriyor. Ve Murat Övüç'ün başka suçlardan kesinleşmiş cezası olduğu için ertelenmiyor.
Olduğu için bu ertelenmiyor bu. Evet.
Fakat burada enteresan bir durum var. Ee, ya başka davalarda e, mahkeme karar verirken erteleyebiliyor. Onun biliyoruz ki suçu var. Daha önce yargılanmış, ceza almış.
Defalarca da bu konuya değinmiştik. Evet.
Evet. Yani bir hakim onu görüyor da öteki hakim niye göremiyor? Yani bu ülkede hakikaten e, adaletin, hukukun e, üstünlüğü için yargıçların, savcıların, yetkililerin bir üstün çaba sarf etmesi lazım. Çok net yani burada. E, ben merak ediyorum. E, bu Murat Övüç bunu bir sanatçıya, bir şarkıcıya değil de e, bir daha yetkili kamu otoritesine söyleseydi aynısı mı olurdu?
Söyleseydi ne olurdu?
Yani ben e, Yeşim, Yeşim Salkım'ın e, buna itiraz edeceğini düşünüyorum.
Evet. Küfrün ve hakaretin karşılığı bin üç yüz seksen lira.
İtiraz etse ne çıkar, kaçtan, kaç yıldan kaç yıla kadardı?
üç aydan iki yıla kadar hapsi isteniyordu ama karşılığında bin üç yüz seksen lira.
Zaten istenen cezada bir şey değilmiş.
Evet.
Metin Hara'ya geliyoruz efendim. Metin Hara'nın diploma davasında karar çıktı. Bu ara hep böyle kararlarla ilgili haberler okuyoruz. Bir dönem dünyaca ünlü e, top model Adriana Lima ile aşk yaşamıştı Metin Hara. Geçen hafta da gündemimizdeydi. E, son günlerde ise dizi oyuncusu Hilal Altınbilek'le el ele e, görüntülenmişti. Aşk yaşamaya başladılar. Söylentiler onlar. Metin Hara diploması olmadığı halde hasta tedavi etmek veya e, tabip ünvanına takınmak suçlamasıyla yargılandığı davada beraat etti ve sosyal medyasından da e, duyuru yaptı. Öncesinde de beş yıla kadar hapsi isteniyordu. Biz programlarımıza değinmiştik geçen sezon. Hakkımda iddia edilen basında sıkça yer alan davamızda sekiz dokuz iki bin yirmi bir tarihinde beraat kararı çıkmış ve iddiaların asılsız olduğu Türkiye Cumhuriyeti Mahkemeleri tarafından onanmıştır dedi. Duyuru yaptı Metin Hara sosyal medyasında. Sessizlikle cehaleti, sakinlikle kabulü, şefkatle zayıflığı asla diyor karıştırmayın. Devam ediyor yazısına. Tarafıma yöneltilmiş olan dayanağı olmayan bu iddiaların asılsız olduğu hukuken kanıtlanmıştır. Bu konuda itibar zedeleyici nitelikte haber yapan veya paylaşımda bulunanların suç işlediklerini hatırlatır ve hukuki sürecin başlatılacağını bilginize sunarım. Şimdi ben başlatıyorum diyor yani. Aynı zamanda da annesine güzel annem bak oğlun kazandı diye de bir dipnot düşüyor. Neler olmuştu? Fizik Tedavi Rehabilitasyon Yüksekokulu mezunu Metin Hara. Aynı zamanda yazar, kişisel gelişim diyoruz. <laughs> Ali abi çok o konuları pek sevmiyor ama e, kendi yeri var. Tamamlayıcı, evet
Yani kişisel gelişim dediği bu tip e, meslekler uydurulmuş mesleklerdir.
diye söylüyor Ali abi.
Evet, yani eğitimi olmayan, üniversitede eğitimi olmayan bir uzmanlık alanı e, ile birisi meslek ihtisas etmişse onlar uydurulmuş mesleklerdir.
Tamamlay evet. Evet.
Bunu ben demiyorum, e, akademisyenler, bilim insanları diyor.
Söylüyor ama çok da giden var. Bunu da söyleyeyim ben.
Yani yaşam koçundan tutun da
Evet. En çok onlar iş yapıyor da son zamanlarda, bunu da söyleyeyim.
evet.
Fizik Tedavi Rehabilitasyon Yüksekokulu mezunu Metin Hara, e, tamamlayıcı tıp uzmanı ünvanlı diploması ve belgesi olmadığı kaydedilmişti o dönem. iki bin on yedi yılında Metin Hara hakkında BİMER'e şikayette bulunuldu. E, tıp eğitimi almamasına rağmen kurduğu sistemle danışmanlık adı altında yüksek paralar karşılığında, ki çok yüksek fiyatlar bunlar biliyorum, umut tacirliği yaptığı iddia edilmişti. E, o dönemde böyle bir BİMER'e şikayet vardı. Sonrasında iş yeri mühürlenmişti. iki yıldan da beş yıla kadar hapiste cezalandırılması istenmişti. Ama Metin Hara diyor ki güzel annem bak oğlun kazandı. Kazanmış efendim.
Ya o e, Yani Metin Hara'yı aklamak için ben bunu gündeme almadım.
Evet.
Ee, orada yok.
Diploma davasında karar var yani.
Ee, sonuçta burada e, BİMER'e şikayet edilecek bir kamu davası. Yani e, işi davayı e, ta, şimdi Şeyda Coşkun hakkında da böyle bir şikayet vardı.
Evet. iki bin on yedi.
E, diyetisyen olmadığı halde e, diyetisyenlik yapıyor diye.
Yapıyor diye.
E, sonuçta e, bu tip davalarda davacı devlet olduğu için devlet gariban, sahibi yok. Yani e, gidip araştırıp e, yani sigorta şirketleri para ödememek için nasıl dedektiflik yapıyorsa devletin ilgili birimleri de vatandaşı hakkı olmadığı halde sömürüyorsa bunun hakkını sonuna kadar araması lazım.
Yapması gerekiyor. Evet.
Ama öyle olmuyor bizde. Bu arada e, onun anlamı sebebi orada e, gazetecilere, magazincilere e, acayip bir evet acayip bir laf sokuyor.
Uzun bir yazı vardı. Evet.
E, işte insanları çekerken bebek arabalarının e, üstüne e, bebekler düşüyor işte. O konu önemli. Yani burada e, vatandaş bir davayı kazandığını e, kendisinin bu konuda yetkin olmadığı halde e, doktorculuk oynadığı iddiasını e, hukuki zemin olmadığını anlatırken e, magazincilere de çok güzel bir e, sokuyor.
Atıfta bulunuyor. Şimdi şöyle ben bunu hemen buradan okuyayım.
Evet. Sen oku oradan oku. Bu arada Şeyda Coşkun e, canlı yayınımıza stüdyo gelecekti. E, buradan e, hatırlatayım. Kendime de not düşeyim. Şeyda Coşkun ara.
<laughs> Bak bizim bile haberimiz yok. Hala abi böyle. <laughs> Perşembe günü de kendi söyler az sonra konuğumuzu.
Evet, Perşembe günü e, bomba bir konuğumuz olacak.
<laughs> Evet. Söyleyecek misin?
Niye söylemeyeyim? Ayıp bir şey değil ki.
Ne sen sürpriz yapıp son anda söylersin ya, o yüzden, ya da tanıtım.
<laughs> Buket Atay konuğumuz olacak Perşembe günü.
Buket Aydın.
Buket Aydın. Buket Ay şeysi ya onun e, Instagram hesabı.
He. <laughs> Oradan mı girdin?
Evet, Buket Ay.
Şimdi Metin Hara diyor ki e, bu süreçte bazı basın organlarının tavırları ise anlaşılabilir veya kabul edilebilir düzeyde değildir. Şöyle açıyorum çünkü Instagram hesabından okuyorum. Görüntü almaya çalışırken, çalışırken içinde bebek olan e, puseti deviren ve arkasına dönüp bebeği e, kaldırmaya tenezzül etmeyen, yine görüntü almak için arabamıza çarpıp durdurmaya çalışan, evimize yani özel haneye tecavüz eden, e, ülkede bulunmadığım zamanlarda benim ağzımdan hiç çıkmamış cümleleri manşet olarak atan, hiç vermediğim e, röportajlar yayınlayan, okuduğum okulları, mesleğimi, e, yetkinliklerimi bilmeden sabah programlarında bayağı bir şey <laughs> konuşmuş. E, benim hakkımda dedikodu yapan, bir ay evvel diyor vefat eden annemin başında yoğun bakımda ameliyathane önünde beklerken beni taciz eden, sonrasında durumu açayım anlattığımda annem bizi ilgilendirmez diye e, diyen bir basın zorbalığına maruz kalınmıştır diyor.
Şimdi bu anlattıklarının, şimdi bu an, e, yani peş peşe bu anlattıklarından e, bir e, şerefsiz, aşağılık, e, bir zorba, bir basın çıkıyor karşımıza.
Ya böyle bir basın olarak annem beni ilgilendirmez der mi basın? Demez Ali abi ya. Annem bizi ilgilendirmez. Yani
Ve bunların hepsi bir günde olmuyor. Zaman içerisinde oluyor.
evet.
E, Metin Hara, e, yani birisi senin fotoğrafını çekmeye çalışırken e, muhabirler ya da kameramanlar ya da fo- foto muhabirleri bebek arabasını devirip de onu düzeltmemişse gideceksin o bebek arabasını düzelteceksin, bebeği pusetine koyacaksın, anneden özür dileyeceksin, döneceksin o kameramanlara, muhabirlere de diyeceksin ki yani yakışıyor mu size bu?
O anda yapacaksın diyorsun.
Evet.
Evet.
Ya da e, senin hakkında biri e, yapmadığın bir röportajı yayınlamış. Sosyal medyanda duyur. Bugüne kadar sosyal medyasında e, yani gündeme gelmedi, bilmiyorum. E, bu röportajı ben vermedim, bu röportaj hayal ürünüdür diye bir açıklaması olduğunu.
Bir açıklaması. Evet.
E, şimdi e, ona gazeteci ya da televizyoncu e, programa konuk etmek için e, telefon açtığında, cep telefonu açıldığında karşı tarafın nerede olduğunu bilemez. Siz açıyorsanız demek ki açacak kadar müsaitsiniz.
Evet.
E, annenizin e, Allah rahmet eylesin başında bekliyorsanız e, buna diyeceksin ya kusura bakmayın benim annem rahatsız, e, onunla ilgileniyorum. Kapatacaksın. Sana e, annem bizi ilgilendirmiyor, ilgilendirmiyor diyen e, gazeteci, televizyoncu kimse de teşhir edeceksin. Diyeceksin ki bu şerefsiz bana böyle dedi.
O anda yapacaksın ama yani işte
Yani şimdi bunları toplamış toplamış e, yayık çalkalıyor şimdi. Olmaz. Olmaz. Yani ben sıcağı sıcağına her olayda tepkimi koyuyorum. Yalancılarla savaşıyorum. Asparagasçılarla savaşıyorum. İftiracılarla savaşıyorum. E, manipülasyon yapanlarla savaşıyorum. Don Kişot'luk yapıyorum. Bu bana ekstra bir gelir kazandırmıyor. Ama mesleki namusum, insanlığım, vicdanım bunu gerektiriyor.
etik hakları, evet.
Yani gir Milliyet nokta com nokta tr'de Ali Eyüboğlu'na, bu konuda onlarca yazım var. Yarınki yazım da bunlardan biri.
Bir de bunun üzerine davalara gidiyor Ali abi üstelik.
Evet, evet.
Bir de yetmiyor, haberler doğru olduğu halde şikayet ediliyor ve davalar. Bir mahkemelerde oluyorsun Ali abi gördüğüm.
Yani sonuçta e, demirden korksak trene binmeyiz.
Evet. Frene binmek.
Yani korkum, çekincem yok. Ben yazdığım her şeyin arkasındayım. Sadece yaptıklarımın arkasında duramıyorum. Çünkü önümü göremiyorum o zaman.
Evet. <laughs> Sonra şekeri çıkıyor Ali abinin.
Yok.
Evet.
Yani orada yok.
Sinirleniyor sonra. <laughs>
Ee, büyük bir gider yaptım ama kaçırdın. Diyorum ki yaptıklarımın arkasında duramıyorum.
Kaçırmadım, kaçırmadım.
Sonra önümü göremiyorum. <laughs> Yani büyük şeyler yapıyorum anlamında güzel bir e, metafora.
<laughs>
Sonuç itibariyle eğer Metin Hara'nın hakkını yemişlerse hakkını helal etme.
Anlayan anladı onu. Haram. Bir de zamanında söylemekte fayda var.
Ama ama
Hani biriktirip ben kibarlık yaptım diyor. Belki söylemedim ama siz evet.
yani bana böyle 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 yapanlar oldu diye toplamak yerine her olay olduğunda bunu deşifre et. Ama ismen, fotoğrafıyla, hangi gazete, hangi televizyon, öyle basın mensupları böyle yapıyor. Yok öyle.
Yani duyuru gibi yine duyuru yapıp bunları bunları yaşadım gibi.
Evet. Diyeceksin ki e, Ali Eyüboğlu denen adi herif bana bu böyle dedi.
Evet. Kendine de kadar hakaret etme Ali abi. Yani. Efendim programın sonlarına yaklaşıyoruz ama e, Perşembe günü yirmi üç Eylül'de ne yapıyorsun Ali abi? Neredesin? Seni bir yere davet edeceğim akşam.
Perşembe günü
yirmi üç Eylül Perşembe akşamı. Neredesin seni?
yirmi üç Eylül Perşembe akşamı bakayım.
Evet. Hemen bak randevuna.
De, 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 de.
Çünkü muhteşem Murat Han Mungan şarkıları var. Sen seversin. Senfoni Orkestrası eşliğinde Murat Han Mungan şarkıları yirmi üç Eylül akşamı davetlisiniz efendim. Yerinizi alın, biletinizi alın mutlaka. Turkcell Vadi Açık Hava'da saat yirmi birde. Maskeli Balo'yu bilmeyen var mıdır? Yoktur. Yeni Türkü'den çok dinledik ama Murat Han Mungan'ın şarkıları onlar. Telli telli şu anda tanıtımda giriyor. Çember, çember, fırtına, olmasa mektubun ki bilmeyen yoktur, eşlik etmeyen yoktur. Aşk Yeniden gibi ezbere bilinen şarkılar, Murat Han Mungan şarkıları, e, Senfoni Orkestrası düzenlemesi eşliğinde Turkcell Vadi Açık Hava'da seyircisiyle buluşmaya hazırlanıyor. E, şu anda gördüğünüz gibi Ceylan Ertem var, Damla Sönmez var, Demet Sağıroğlu var. E, yine konuk e, oyuncu Uras Kaygılaroğlu da şarkı söyleyecek. Hem de Murat Han Mungan şarkılarından Müslüm Gürses şarkısını söyleyecek. Yine sosyal me- e, mesafe kurallarına da uyulacak. Bir kez daha söylüyorum, yirmi üç Eylül akşamı, Perşembe akşamı saat yirmi birde Murat Han Mungan şarkıları e, açık havada, Turkcell Vadi Açık Hava'da. Nerede Turkcell Vadi Açık Hava? Sen biliyor musun ya? Ben hiç gitmedim.
Şeyde e, Galatasaray Stadyumu'nun altında.
Yüksel Vadi Açık Hava. Ha, o tarafta.
Hı hı.
Tamam, saat yirmi birde ben inşallah bir şey çıkmazsa orada olacağım.
yirmi üç Eylül'de yirmi üç Eylül'de enteresan, İstanbul'dayım.
Ekibimiz de davetli bu arada. Evet. <laughs> Hayret. <laughs> Hayret, bir yere gitmiyor Ali abi.
yirmi üç Eylül'de e, daha doğrusu şöyle bir anons yapayım. E, on altı Eylül Perşembe haftaya.
Evet, konuğumuz var.
on altı Eylül Perşembe ne zaman? Bu Perşembe değil mi?
Bu Perşembe.
Bu Perşembe.
on üçündeyiz.
Bu Perşembe saat on ikide Buket Aydın konuğumuz olacak.
Yetmedi.
Haftaya Perşembe Ayşe Egesoy
Evet. O, unutulmayan sunucu, duayen sunucu.
bizlerle birlikte olacak. Zeki Müren'den Müzeyyen Senar'a e, evet aklınıza gelebilecek üç dört kuşağı e, eskiden bir e, sunucu, hala zerafetini koruyan bir evet, e, yani Perşembe günü e, canlı yayın bittikten sonra buradan e, I am going to win Adana
Nostalji. Evet. Şimdi ne yapıyor? Merak ediyorum. Onları konuşacağız. Ne var Ali abi?
Altın Koza Film Festivali pazar gününe kadar Adana'dayım.
Olsun. Beni davet etmeyenler utansın buradan. Duyuruyorum.
Vallahi ben davet etmiyorum. Ben de davetliyim.
Yok, sen, zaten sana demiyorum.
Misafir misafiri sevmez, ev sahibi hiçbirini.
<laughs> Zaten sana hiç söylemiyorum.
<laughs>
Beni davet etmeyenler utansın diyorum.
Evet, evet, evet.
Efendim, programın sonuna geldik. Perşembe günü bir kez daha tekrar edelim. Saat on ikide canlı yayında stüdyomuzda Buket Aydın konuğumuz olacak. O güne kadar sağlıklı, mutlu, huzurlu, cebiniz para dolsun, işiniz rast gitsin, mutlu kalın, hoşça kalın deyip sözü Ali abiye bırakıyorum.
Evet, Perşembe günü Çeşme başında bekliyoruz saat on ikide. Ee, biz eskiden kahkaha deyince kim geliyordu aklımıza? Güzide Kasacı Bayan Kahkaha. Ee, sonra onun yerini kim aldı?
Evet, değil mi?
İzmirli güzelimiz Saba Tümer.
Sabah Tümer aldı biraz. <laughs>
Ama e, Buket Aydın bakalım onlara karşı üçüncü bir e, Bayan Kahkaha olacak mı? Perşembe günü bu arada.
Geçecek mi onu bak, onları bakacağız.
E, evet. Bu arada yani tam tam şu gördüğünüz yerde Buket Aydın olacak.
Ortamızda.
Ortamızda.
Evet, bakalım neler konuşacağız. Ali abi sıkıştıracak mı? Onu bilmiyorum vallahi.
Misafirlerime sıkıştırma yapmam hiç.
Yapmaz. Yapmaz biliyorum.
Ya misafirlik geliyor bana. Ee, evet, başımızın üstünde yeri var.
Başımızın üstünde yeri vardır bütün konuklarımızın. Evet.
Ee, ağır gelirse deriz ki koltuğu otur, başımızın üstünde ağırlık oldu.
Ağırlık olur. Efendim hoşça kalın.
Görüşmek üzere.